Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz pazar Babalar Günü'ydü biliyorsunuz. Babalar Günü her ne kadar batıda alışverişi işaret edip alışverişi canlandırmak için düşünülmüş bir gün ise de ben bu konuşmamda babaları anlamak, babalarımızı yad etmek ve onların fedakarlıklarına saygı göstermek için bu toplantıyı yapıyorum. Babalar belli bir sorumluluğa sahip insanlardır. Onların bu sorumluluklarını yerine getirebilmeleri için etrafında, ülkelerinde onların kullanabileceği, onların hizmetinde olan bir takım fırsatların, imkanların da bulunması gerekir. Bizim beklediğimiz, babalarımızdan beklediğimiz ya da babaların yapacakları haliyle bir sihirbazlık değildir. Mevcut imkanlar dahilinde yapılacak şeylerdir bunlar. Onlar ülkenin imkanlarını kullanırken kendi gayretlerini de ortaya koyaraktan bir şeyler yaratmaya çalışırlar. Babaların bu sorumluluklarını yerine getirecek fırsatları ülke ona veriyor mu? Şöyle bir değerlendirelim ve babalarımız babalık rollerini tam yerine getirebilmek için nelere sahip olmaları gerekir? Bunun için şöyle kısaca bir tur yapmak istiyorum, bir dolaşmak istiyorum. Toplumu %5, %20'lik katmanlara ayırdığımız zaman 5 katman yapıyor. Bu konuştuğum en üstteki %20'lik gruba dahil değildir. Bunun dışındaki katmanlarla ilgili olan bir şeydir. Bir baba 2003 yılında bir çocuğuna pantolonu 20 liraya alırken 2022'de bu 7 kat artaraktan 140 liraya ulaşmıştır. Bir gömleği 2002 yılında 12 liraya alırken 9 misli artaraktan 107 liraya çıkmıştır. Baba çocuğuna eşofmanı 2002 yılında 16 liraya alırken şu anda 5,5 misli artaraktan 90 liraya ulaşmıştır. Oysa kişi başına bizim gayri safi milli gelirimizdeki artış 2002 ile 2022 yılları arasında sadece 3,5 misli, 2,5 misli kadardır. Bizim milli gelirimiz, kişi başına düşen milli gelir 20 yıl içerisinde sadece 2,5 kat arttı. Yine bu dönemde asgari ücret dolar bazında sadece 1,6 kez arttı.
2002'de 2019'a kadar geçen dönemde gıda harcamalarında 6 misli, giyimde 6.4 misli, izafi kirada 7.8 misli artış oldu. 2003 ile 2022 yılları arasında ise bebek bezi 5.7 kez, bebek maması ise 4.4 kez pahalandı. Bunlar hem asgari ücretin üzerinde hem de kişi başına düşen milli gelirin çok üzerinde olan miktarlardır. Peki babalar çocukların eğitim giderini karşılayabiliyorlar mı? 2003'ten 2022'ye bazı şeyleri karşılaştıracak olursak, örneğin yazım çizim kağıtları 256 kez, çocuk kitapları 8.7 kez, özel ilkokul ücretleri 10.8 kat, özel lise ücretleri ise 9.5 misli artmıştır. Babalar, daha doğrusu aileler bu kadar masraf edince sonuç ne oluyor? Yani eskiden daha fazla para harcıyoruz, çocuklarımıza para harcıyoruz, okullarımıza para harcıyoruz. Acaba bu çocukların eğitim kalitesinde, öğrenim kalitesinde ne kazandırdı? Bir ona bakalım. Örneğin 15 yaşındaki çocukların girdiği, OECD'nin düzenlediği PISA diye bir sınavlar var. 72 kadar ülke bu sınava çocuklarını gönderiyor. 2003 yılında bizim çocuklarımız PISA sınavlarında 35. sırada iken 2018 yılında 40. sıraya düştüler. Böylesine bizi dünyanın kıskandığını hükümet ilan ederken 15 yaşında çocuklarımız maalesef daha az başarılıdır. Peki yüksek öğrenimde durum nedir? Yüksek öğrenimde değişik yüksek öğrenim kurumlarını sınıflandıran, sıralayan çalışmalar var. Bunlardan birisi de Times Higher Education diye bir şey. Bu kısaca The Ranking deniyor. Buna göre 2002 yılında dünyada ilk 300 üniversite arasında bizde 6 tane üniversite varken 2022 yılında The Ranking'de sadece bir tane üniversitemiz var. Yani yüksek öğrenimde de biz aslında kötüye gidiyoruz. Babalar 2002'den 2022'ye kadar kazançlar dolar olarak 1.6 kez arttı. Masrafların hepsi buna göre kat be kat arttı. Ülkemizin gelir dağılımında alt katmanların milli gelirden aldığı pay nedir peki? Genelde yaklaşım ne? O da şöyle. Aylık maaşların %60 kadarı asgari ücret seviyesindedir. Ücretliler 2016 yılında ülke gelirinden %33 pay alırken 2022 yılında bu pay %24'e düşmüştür. Yani ücretlilerin milli gelirden aldıkları pay 6 yıl içerisinde %30 azalmıştır. Son aylarda dar gelirlilerin satın aldığı temel ürünler ise %90 artış gösterdi. Günümüzde baba olmak, aile reisi olmak çok meşakkatlidir. Bize benzeyen devletler ne yaptı peki? Onlar 20 yılda gelirlerini 3, 4, 5, 8 misli arttırdılar. Mesela Çin 8 misli, Rusya 4 misli, Polonya 5 bin dolardan 15 bin dolara 3 misli, Bulgaristan 5 misli artırırken biz sadece bu kadar dönemde, bu dönem zarfında 2,5 kez milli gelirimizi artırabildik. Ancak bu kadar zenginleşebildik. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in söylediği gibi Türkiye fakir değil, fakir olduğuna inandırılan bir ülkedir. Yoksulluk her şeyi etkiledi. 2002'de ülkemizde doğurganlık hızı 2.38 iken 2020'de bu oran 1.7'ye düştü. Yani artık nüfusumuz fazla artmıyor. Nüfus artışımız da hızla düşmektedir. Bu gidişle ülkemizde bırakın babaların aileleri geçindirmeyi, Türkiye baba bulamayacaktır. Mevcut hükümet çocuklarımızı nasipsiz bir hale getirdi. Vatandaşlarımız ülkemize küstürülmekte, adeta devletle arasındaki bağ koparılmaya uğraşılmaktadır. İYİ Parti iktidarında bunların hepsinin üstesinden gelip Türkiye'yi refah ve müreffeh bir ülkeye olmaya ulaştıracağız ve bunu sağlayacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa buyurun. Ben teşekkür ederim.